Evet abi, FIFA kariyerde en son nerede kalmıştık? En son sezonumuzu bitirmiştik ve yeni sezona geçmiştik. Gareth Bale gibi yıldız bir isimle anlaşmıştık. Bir de bek almıştık. Şimdi bir hazırlık turnuvası var ama bu hazırlık turnuvasını oynamayacağım. Hadi olur da grupları geçersek falan belki oynayabilirim. Çünkü verdiği para bir nokta üç milyon falan, zaten bizim maaş bütçemiz dört milyon falan yani. Hatta bak şu anda şu bütçeyi full transfer bütçesine verirsem ne kadar yapıyor? Abi dört milyon yapıyor, tamam mı? Ben bu dört milyonu bu yaptığım iki transfer bana yeter aga deyip de bu iki nokta sekiz milyonluk yetenek avcısını mı alsam? İngilizmiş. Öyle yapacağım ya. O adamı alacağım. Belki sağlam gençler bulur. Gençlere yatırım yapmak hiç istemiyorum. Hiç umurumda da değil kimin geliştiği. <laughs> Ben Ben bir Süper Lig hocası olarak geldim buraya. O yüzden otuz yaş üstü benim ilgimi çeken insanlar. Yine de alayım. Hani belki daha ileride bize böyle bir para katkısı falan sağlar yani. Yani iki tane beş yıldız olan birisi vardı dört milyona. Onu almak istiyordum ama o gitmiş. Bu adamı alıyorum abi. iki nokta sekize aldım. Tamam mı? Oyuncu izleme sistemi kuruyorum. Bu adam İngiliz olduğu için bana iyi anlaşacağı İngilizlerden bulsun. Hepsi ya. Kimi bulursam bul. Hadi bakayım. Yolladık gitti. Ya yine de param var mı benim? Yine de var. yirmi dört bin maaş bütçem var. Yani bir transfer daha yapabilirim. Serbestlerden özellikle alabilirim ama serbestlerde de benim takımıma göre iyi isimler var. Şimdi takımda O S olarak Keylor var. Keylor burada biraz daha gelişir. Bu sezonu aslında bizim kadro ortalamasını tamamlar gibi duruyor. Çünkü bizim ortalamamız altmış yedi, altmış dokuz falan iyi olduğu için Keylor da iyi aslında. Sağ bek değiştirebiliriz. Şu Banku milli takıma gitmiş. Stopere belki birisini alabiliriz. Stoperimiz aslında ikisi de iyi ama bunların memleketleri neresi acaba? İkisi de İngilizmiş abi. Stoperlerin memleketleri aynı olunca daha mı iyi oluyormuş? Kimyaları mı tutuşuyormuş? Öyle bir şeyler varmış. İleri diyelim bakalım. Şu Altay maçı bir oynansın. Oldham yönetim kurulu bütçe artışı diyor. iki milyon daha bütçe mi eklemişler? Ciddi mi hocam? Yo, eklememişsiniz. Ama önceki eklediğin şey şimdi mi haberini veriyorsun ya? Beni heyecanlandırdın burada. Altay maçını bir geç bakalım. Altay bizi iki sıfır yenmiş. Bizden iyilerdir ya. Olabilir yani. Hemen yeni ligimize başlamak istiyoruz. Yedekleri kullanmayı unutma demiş. Kes lan. Yeni Malatya ise bizde bir bir berabere kalmış. Yani çıkma şansımız kalmadı herhalde. Rodgers için transfer teklifi. Aa bak kaleci de değişebilir ha. Kalecimiz altmış dört. Of, Rodgers'a yedi yüz bin veriyorlar. Dur bir dakika, bunu, bunu şu an değerlendirebiliriz. Hemen transfere gidiyoruz. Bir serbest kaleci vardı çünkü serbest kaleci. Kaleci bayağı var serbest. Tam olarak kalecilerin hangi özelliği önemli bilmiyorum ama. Zaten benim bir yedek kaleciye ihtiyacım vardı. Şu adam sanki iyi gibi. Alfredo. Topa uç, uçma, kaleci vuruşu falan sanırım bunlar. Aynen bu adam iyi ya. Kaleci refleksi falan da iyi. Bak bu Alfredo'yla ben bir görüşeyim abi. Hadi bakalım Alfredo. Sen bize ucuza gelirsen yedi yüz bine bizim kaleciyi yollayabiliriz. Takımdaki rolün çok önemli kardeşim, evet. Senle ben iki yıl düşünüyorum Alfredo. Serbest kalma bedelin yok. Ne istiyormuş? altı bin yedi yüz istiyor. İmza primi olarak kırk üç bin istiyor. on beş maç gol yemezse yüz altmış beş bin istiyor. Ha. Abi yüz altmış beş çok lan.
Onu sen yüz otuz yüz bin yap. Tam olarak karşılayamadı ama altı bin yedi yüze katılmayı düşünüyor falan dedi. Anlaştık herhalde oğlum. Ne oldu anlamadım ki. yüz bin verdik aldık galiba. Şimdi bu adam serbest olduğu için bana şu anda geldi mi? Çünkü Rodgers altmış dört gelmiş abi. Hem de yetmiş iki gücü var. Çok iyi, çok iyi. Şimdi Rodgers'ı yollasam yedek kalecim var mı? Yedek kalecim şu adam var. Bu adam elli üç abi. Bu adamla olmaz. Rodgers'ı satıyorum. Rodgers bize verdiğin katkılar için teşekkür ederiz. Ama gelen bu teklifi değerlendirmek zorundayız. Teklifi kabul ettim abi. Rodgers gitti. Rodgers gitti. Şimdi bir yedek kaleci lazım bize. Bu fena değil bak. Bu Austin denen adam fena durmuyor. Aa bu da iyiymiş. Julia Bello diye birisi. Bello seni yedek kalecim olarak alacağım ya. İki tane kaleye transfer yaptık bak. Bizi birazcık bütçe olarak zorlayabilir. Stoper alacaktık normalde ama kale de önemli ya. Abi sen rotasyonsun ya, kusura bakma da. Bunu kabul edemeyiz. Önemlisin sen, tamam mı? Bunu kabul edemeyiz. Sen genç yeteneksin. Bunu kabul edemeyiz. Ya hadi o zaman köyüne git ya. on sekiz yaşında kaleciydi abi. Normalde bunu oynatıp da geliştirebilirdim ama Bello. Ya çok da iyi birisini almamak lazım işte. Hem çok maaş vermek istemiyorum hem de sadece yedek kaleci olsun maksadıyla alacağım biri olduğu için. Yavuz Akgün. Mesela Yavuz Akgün'ü alalım abi. Yalan söyleyeceğim ya. Kadro için önemlisin diyeceğim. Önemlisin abi sen. üç yıl istiyorlarmış da üç yıl hadi imzalayalım. Transfer listesine koyarım. Serbest kalma bedeli yok. iki bin iki yüz istiyormuş. İmza primi istiyormuş. on maç oynarsa yirmi bin istiyormuş. Hadi kabul lan, gel gel. Oynamayacağız zaten. Akgün baksana altmış dörtmüş. Yani Rodgers'a sattık yedi yüz bine. Yerine aynı maaşlarda bir adam aldık. Kâra geçmiş olduk bence. Son maçımızda kazanmışız iki bir. Ne oldu ya son durum? Lige geçtik. Bunu mu ödül parası mı? Bir şey mi geldi bize? üç yüz otuz bin gelmiş. Yine iyi lan. Yenilik bakalım. Daha zorlu olacak tabi. Daha güçlü takımlar. Morecambe burada ya, benim asıl takımım. Hopcott için transfer teklifi gelmiş. Güzel, Hopcott'u satacaktık. üç yüz yirmi bine Hopcott. Görüşürüz kardeşim. Rodgers satılmış. Rodgers'tan para geldi ya. Takıma bir takviye lazım lazım. Defansa özellikle bir kişi alabilirim ya. Abi defansta hem iyi olsun istiyorum hem de İngiliz olsun istiyorum. İspanyol David Alba. Bu bek ama ha, stopermiş. Bu adam iyi gibi ya. Tommy Anderson. Tommy Anderson sen harbiden iyi gibi duruyorsun. Sen bir dur bakayım, aklımdasın şu anda. Oo bu adam iyi lan. Iekwe midir nedir? Michael Iekwe. Sen harbi iyi gibi duruyorsun bak. Nathan Smith sen de iyisin. Abi şu Iekwe ile bir konuşayım ya. Tabii ki de çok önemlisin kardeşim. iki yıl diyor. iki yıl da bize olur. Serbest kalma bedelin yok. beş bin sekiz yüz maç, otuz altı bin imza primi, on maç gol yemezsek yetmiş dokuz bin. Bana kabul ya. Sen çünkü iyi bir oyuncuya benziyorsun kardeşim. Gel bakalım. Bakalım gücün kaçmış? altmış dokuzmuş ya. Aşırı da iyi değilmiş. Şöyle bir karşılaştırayım diyorum da. Tabii bizimkilerden daha iyi. Defansı daha iyi. Fizikseli McGuire'den daha iyi. Hızlanması da daha iyiymiş. Abi sen McGuire'nin yerine gir. McGuire şimdilik yedeksin. Tamam mı? Şöyle bir bakacağız. Bakacağız. Birkaç maç deneyeceğiz o adamı. Tutarsa tutmazsa yediye çekeriz ya. Çok bir maaşı yoktu zaten. Couto için transfer teklifi gelmiş. sekiz yüz altmış bin veriyorlar. Couto çünkü on sekiz yaşında ya. Couto'yu tutsam mı acaba? Hart'ın yerine oynayabilir mi ama? sekiz yüz altmış bin de iyiymiş. Bir bakacağım. Sol bekte Hart oynuyor abi. Hart altmış altı. Couto altmış dört ya. Couto oynasın abi. Couto'yu satmayalım. Hart'ı satalım. Hart'ın değeri de sekiz yüz elli bin. Hart ama yirmi beş yaşındaymış. Hart'ı transfer listesine ekledim. Couto varsa onu çıkarayım ya. Beni satmaktan vazgeçtiğinize göre forma şansı vereceksiniz diyor. Beni pişman etme lan. Güzel, şu anda fena kadro da fena değil.
Aslında işler de fena değil. Necip Uysal için transfer teklifi gelmiş. bir iki yüz elli. Yok kardeşim. Lig başlasın artık ya. Hart için transfer teklifi. Hemen teklif geldi Hart'a. dokuz yüz on binlik bir teklif geldi. Hart'ı satıyorum ya. İlk belki ilk yarıyı bu kadroyla devam ettiririz. Sonra ara dönemde birini alabiliriz. Hart'ı kabul etmiştim. Başka biri dokuz yüz altmış bin vermiş de kardeşim. Bir söz verdik biz ya. Sözümüzden dönemeyiz. O yüzden seni reddediyorum. Belki merkez orta sahaya yani birisi alınabilir. Bahambu. Bahambu. Yani iyi Blackpool maçında beni oynatın falan diyorsun da Bahambu takımda Bale var senin yerinde ya. Nasıl oynatacağız seni? Blackpool maçı, evet. Ligimizin ilk maçı. Bu maçı oynuyoruz tabii ki Gareth Bale'la. Bale yetmiş dokuza düşmüş gücü adam bana seksen birdi. üçüncü ligde forma giyince yetmiş dokuza düştü. Hadi bakalım. Ligin ilk maçı. Şöyle bir tehlikeli bir takım olduğumuzu göstermemiz lazım ya. Maç başlıyor. Şu an topa sahip olmaya çalışıyor daha çok. Oldham Athletic. Blackpool karşısında. Blackpool'da temkinli yaklaşıyor ligin yeni ekibine karşı. Rezalet bir top kaybı geldi Gareth Bale'dan. Şimdi uzaklaştırıldı Mitsui tarafından, topu Keylor aldı. Keylor. Varga'ya. Varga. Varga şimdi Gareth Bale'a. Gareth Bale. Bale aldı topu şimdi. Gareth Bale çekti topu. Bale. Bale içeriye giriyor. Kaptırdı. Mitsui ile takımın birbirine biraz alışması gerekiyor tabii. Şimdi Stops. Bale'a. Necip Stops'u gördü. Stops'tan iyi bir koşu geldi. Stops bastı topa. Geriye döndü Necip'e. Necip Misuili'ye. Misuili'den Keylor'a. Keylor. Şimdi Duke'u gördü. Duke. Duke geçti rakibine. Şutu çekemedi. Ayağından açtı biraz. Şimdi savunmada bir top kaybı mı geliyor? Gelmedi. Necip'e Misuili bastı topa. Duke. Çok hızlı oynadı. Keylor'a. Keylor. Duke'a çıkarttı. Mükemmel pas. Gol gelmedi Duke'tan. Gol gelmedi. Banku'dan Gareth Bale'a. Bale'dan bir top kaybı daha geldi. Çok iyi girdiler içeriye. Şut. Top direğin dibinden dışarıya gidiyor. Taraftar bir anda heyecanlandı. Sol kanattan Anderson geliyor. Anderson. Çizgiye kadar indi Anderson. Ortaya çevirebilecek mi? Çevirdi topu. Çizgide top kaleci Aguilar'da kaldı. İkinci bir atak şansı şimdi. Banku pres yapıyor. Paslaşmalarla çok iyi geldiler. İçeriye çevrilen top kaleci Aguilar. Önlerinde kaldı ve bu sefer golü attılar. Defansta uzaklaştırılamayan toptan golü buluyor Blackpool takımı. Ve ilk yarı bir sıfırla sonuçlanıyor. İyi oynayamadık ya. Yeni takımımıza alışmamız lazım tabi. Abi şöyle bir şey yapacağım. Ya Bale ne alıyorsun? Bale burada ya. Bale'ı abi Santrafor'a alıyorum. Duke'un yerine Bahambu'yu alıyorum. Couto sen de gel hadi şu Banku'nun yerine gir bakalım. İkinci yarı değişikliklerle başlıyor. Bahambu'yu gördü. Bahambu Gareth Bale'ı gördü. Bale çalımını attı. Bale içeriye giriyor. Gareth Bale orada bencillik yaptı. Yıldız. Yıldız sorunları bunlar ya. Şimdi Necip defansa dönmeye çalışıyor. Necip Uysal. Sağ kanatta Hamilton aldı topu. Yine kanatlardan içeriye doğru girme çabaları var.
Önünü kapatmaları lazım. Piergianni kapatıyor şu anda. Paslaşarak çok iyi geldiler. Kaleci Aguilar. Anderson ortaya açtı. Kafa vuruşu. Çok temiz gol. Çok temiz gol. Moral motivasyon olarak çok düştüler şu anda. Anderson'a kaldırılan top. Anderson vermedi şut açısını. Stops. Yeniden bir orta geldi. Aguilar. Şimdi Yates aldı. Yates. İçeriye girdi Yates. Yekve var orada. Bir şut daha dışarıya. Abi Keylor'un pasları geçmiyor bir ya. Tehlikeli bir atak. Kaleci Aguilar. Missu ile Yekve verdi. Yekve takımını ileri çıkartacak mı? Varga. Varga bugün çok etkili değildi. Bale. Bale'dan Keylor'a. Keylor'dan Bahambu'ya çok güzel bir pas. Bahambu. Bahambu çekti topu. Şutunu çekti. Kaleci. Kaleci. Varga savunmaya kadar takip etti. yetmiş metre koştu peşinden Varga. Takım bugün kazanmak istiyor. Son on sekiz dakikada. Çok güzel paslaşmalarla gelip üçüncü golü de buldular. Yapacak bir şey yok. Şimdi Gareth Bale. Bale bana salın dedi Bale. Bana salın dedi. Bale geçti rakiplerine. Gareth. Bahambu. Ulan Bale atman lazım onu. Tam köşeye attım bir de topu ya. Bizde o top. Bizde Varga. Çok iyisiniz Misuili Varga. Keylor. Keylor geçti rakibini Keylor. Koşu göster dedi. Atamadı topu orada da. İçeriye girdi şimdi. Couto. Couto çıkardı. Missu ile attı golü Missu ile. Attı golü Missu ile. yetmiş sekizde yeniden fark ikiye indi. Haydi çocuklar, haydi inanın. İnanın çocuklar, çocuklar inanın. Hocam ama vakit geçirme daha. Adam gibi atağını yapıştı. Çok iyi Keylor. Çok iyisin Keylor. Yercani'den Keylor'a. Keylor şimdi takımı çıkartıyor. Keylor. Verdi Gareth Bale'a. Bale, o adam sana nasıl yetişiyor? Sen Bale'sın ya. Şimdi Varga. Varga'dan Bale'a. Bale'dan Keylor'a. Keylor. Keylor gol oldu. Gol oldu. seksen dördüncü dakikada fark bire indi. Hemen pres, hemen pres.
Oldham Athletic goal.
Oldum atletik gol kardeşim. Aynen öyle, oldum atletik gol. Bak geriye dönme bak. Geriye dönme bak. Aşağılık adamlar, geriye dönmeyin. Al o topu.
Give a round of applause for today's man of the match, number nine, Yates.
Adam topu çeviriyor ama Bahambu geldi aldı bu sefer de. Şimdi Bale. Varga'yı gördü. Varga. Varga ileriye çıkıyor. Varga çok hızlı. Varga bastı topa. Bastı geçti rakibini Varga. Şimdi Bale'ı gördü. Bale girdi içeriye. Gareth Bale direkt. İkinci pozisyon yine kaleci. Üçüncü pozisyon atamadı. Bale. Orta geldi. Kafa vuruşu bizde. O top Necip.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes.
İndir. Kaleci. Abi Bale bitirdin bizi bugün ya. Bizi bugün bitirdin ya. Karşıladı.
Abi o topun bizde olması lazım da. Adam bitti maç. Kaleci Aguilar, maç bitiyor. Yani doksanda o gol, o gol kaçmaz Bale ya. O gol kaçmaz ya. Yazıklar olsun sana ya. Oyuncu performansında kaçmış Bale? altı nokta dokuz diyor lan, yürü git ya. Yazıklar olsun Bale bize ilk maçımızda. Bale ne diyorsun? Merhaba hocam, herkesin beni oynattığınız mevki hakkında konuştuğunu biliyorum. Başarıya ulaşmamız için ne gerekiyorsa yapmaya hazır olduğumu söylemek istedim. Planınız buysa santrafor mevkisinde oynamaktan memnunum. Benim için yap bunu Bale. Ama gol at. Bahambu kulak verdiğiniz için teşekkürler demiş. Etkili performans Bahambu. Üzdün bizi Bale, üzdün. Senin her maç iki üç gol atman lazım ya. Hard satılmış aylık oyuncu izleme raporu diyor. Bakalım şimdi bu yeni adamımız düzgün insanlar bulur diye düşünüyorum. elli Lord, aynen bu adam abi. Senin çok iyi isimler bulman lazım ya. Sen sadece daha fazla isim mi buluyorsun yani? Farkın bu mu senin? elli ve altmış altı arası on beş yaşında Harrison Bowman diye birisini bulmuşsun, tamam mı? Bununla bir imzalayalım. Diğerlerini reddet. Lincoln'le oynuyoruz. Bu maçta deplas, yine deplasmandayız ya. Bu maçı almamız lazım ama. Bale Santrafor'da daha iyi abi. Belki Bale'ı değil oraya ikinci yarıda Obade'yi de alabilirim. Obade millet yorulduğu sırada iyi çıkabilir yani. Santrafor da gol pozisyonu bulması açısından iyi. Yoksa gol atamıyor yani. Lincoln'e karşı ligin ikinci maçına çıkıyor Oldham Athletic. Çok zevkli, seyir zevki yüksek bir ilk maç çıkarmışlardı. Yine üç buçuk üstü oldu tabii maç. Şut geldi. Kaleci Aguilar. Bale'ı gördü Duke. Bale. Duke'un koşusu var. Duke aldı şimdi. Golünü attı Duke. Golünü attı işte böyle Duke. İşte böyle. Duke da bir gaza gelmiş. Bir gaza gelmiş, iyi olmuş. Taca çıktılar taca. Koşarak taca çıktı adam. Gareth Bale'ın koşusu var. Bale. Bale içeriye girdi. Duke'a verdi. Duke'tan Missuili'ye. Missuili Varga'yı gördü. Varga kaleci. Şut açısı arıyorlar. Vermeyin şut açısını. Kaleci Aguilar. Necip Duke'a veremedi topu. Çıkarken kaptırılan bir top. Hopper. Scully'e verdi. Scully. İçeriye Hopper'da kaldı top. Dışarıya attı Hopper. Şimdi Stops. Golden sonra oyun kurmakta zorlanıyor Oldham Athletic. Ve çok kötü bir top kaybı geldi. Hopper Fiorine verdi. Scully'e. Scully'e. Scully'den de daha kötü bir top kaybı yani. Bu kadar kötü top kaybı olamaz. Duke'a geldi top. Duke. İlk yarı bitti. İlk yarı bir sıfır bitti ama zorlandık bayağı ya. Yani gerçekten ileriye hızlı, çalımcı bir adam almadan oynayamıyoruz. Bale Duke'un yerine gir. Duke Bahambu ile yer değiştirsin. Couto'yu alacağım yine Banku'nun yerine gelişsin diye. Önümü boşaltın ben gideyim dedi Bale de. Nereye gidiyorsun Bale ya? Nereye gidiyorsun? Abartıyorsun sen de Bale. Bahambu Bale'ı gördü. Bale Keylor'u göremedi ama yeniden önde kaldı. Şimdi Bahambu Gareth Bale aldı topu. Kaleci de yine. Yine kaleci de.
Bale, Keylor'a, Keylor'dan Varga'ya. Çok güzel geldiler. Varga şimdi içeriye girdi. Varga, Varga Bale'ı gördü. Bale yine atamadı Bale savunmada. Bahambu şu dakikalarda daha aktif. Bahambu, Keylor'un koşusu var. Keylor'u gördü. Keylor bastı. Varga'ya verdi. Varga. Kaleci de inanılmaz ya, inanılmaz. Garantiye oynayayım dedim. Olmadı. Necip şimdi Keylor'a. Keylor'dan Bale'a. Bale şimdi girdi içeriye. Bale Hopper'a verdi. Hopper yeniden Fiorine. Fiorine şut açısı vermeyin. İçeriye iyi girdiler ama Couto'nun kontrolünde geri pas iddiaları vardı ama öyle bir şey yok. Şimdi geçti Bale. Bale içeriye girecek. Bale girdi içeriye. Gareth Bale kaleci. Necip geriye dön Necip. Aman diyeyim atmasın orada. Dikkat edin, dikkat edin çocuklar. Şut açısı vermeyin içeriye. Çevrilen top gol. Necip'e, Necip Bahambu'ya, Bahambu Bale'a verdi. Bale Keylor'a. Keylor'dan Varga'ya. Çok iyi geldiler. Varga. Varga içeriye girdi. Varga önünde kaldı. Varga vurdu. Gol attı Varga. Gol attı Varga. Yıkılıyor şu anda Lincoln takımı. Yıkılıyorlar. Varga ise Bale git lan. iki bir oldu. seksen sekizinci dakikada geldi gol. Oldum Atletik yani bu sezon terleyecek belli. Couto ve maç bitiyor. Oldum Atletik iki bir zor da olsa kazanıyor. Gerçekten Bale yine zorladın bizi ya. Lincoln iyi bir takım değildi belki de. Q P R ile bir kupa maçımız varmış. Vaughan demiş ki selam hocam, önce önümüzdeki maçta oynayabilir miyim demiş de zor be. elli yedi gücün var senin. Ben seni niye satmadım acaba? Abi Q P R sanki ikinci ligdeki bir takım gibi geldi bana. Queen's Park Rangers değil mi bunlar? Aynen. Bu maçı da oynayalım da o zaman. Kupa maçı. Kupalarda ilerlemek istiyorum. Gidebildiğim yere kadar. Queen's Park Rangers maçı başlıyor. Oldum Atletik kupada ilerlemek için bu zorlu rakibini geçmesi lazım. Paslaşarak ileride yerleşmeye çalışıyorlar şu anda. Bon. Chair'a verdi. Chair. Chair dikkat edin. Aman diyeyim dikkat kaleci. Ogulyar. İlk dakikadan etkili oldular ya. Adam çalımını attı geçti Duke'a. Duke kovala. Aman diyeyim aman diyeyim çocuklar. İyi iyi. Yek ve çok soğukkanlı. Şimdi Misuili. Misuili için hızlı bir top. Şut geldi. Aguilar. Aguilar. Abi bu takım ne? Adam hareketler hareketler yapıyor orada. Şut açısı verme. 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 Vallahi fena şut çekiyorlar. Fena paslaşıyorlar. Bu ne? Aguilar. Bizimkiler kendisinden iyi bir takımla karşılaşınca pas hatası yapmaya başlıyor ya. Açma abi. Ver, verdirme ortayı. Ortayı ve herif öyle bir koşuyor ki ben yetişemiyorum ki arkasından.
Abi aman aman ya. Aman aman çocuklar. Bunlar bizi parçalar ha. Mitsu ile sakatlanıyor. Yerine Bale'ini alacağız o zaman. Hadi bakalım maça devam hadi. İleriye Bale'ı almam gerekebilir ya. Bale'ın kendi becerisiyle bir şeyler yapması gerekebilir bu maç. Oyun dursa da bizim adam bir çıksa ya. Adam sakatlandı hocam. Oyunu bir durdur ya. Tehlikeli geliyorlar. Bowen tehlikeli geliyorlar. Piergianni. Önünü iyi kapat orada. Önünü iyi kapat. Şu Kakay denen adam çok tehlikeli abi. Kapat onun önünü. Kapat geçmesin seni. Kaleci Aguilar. Aguilar bugün neleri kurtardım be. Şimdi Bale. Bale hocam sert bir müdahale hocam. Gelişi adamın faulü zaten ya. Vallahi oynatıyorlar bizi, oynatıyorlar. Dikkat. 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 Dışarıya. Banko şu anda Duke'u birazcık top dağıtıcı olarak kullanmaya çalışacağım da. Aman diyeyim ulan oraya değil. Çizgiye attım topu ya. Kaptık Allah'tan. Velen. Arkaya atmasınlar topu. Yek ve kapat orayı Yek ve. Kapat, şut açısı vermeyin. Vermeyin şut açısı. Aguilar. Bir orta şansı daha gelebilir. Vermedik abi. Vermedik o şut açısını. Vermedik. Vermedik. Aguilar. İlk yarı bitiyor. Olacak gibi değil ya. Vallahi olacak gibi değil. Bale seni alıyorum ileriye. Duke, Bahambu ile yer değişiyorsun. Velen sen işte göbekte oynamıyor musun ya? Allah Allah. Herkesin yeri kayıyor abi. Couto ile Arce. Sizleri bu maç alamayacağım. Hızlı atak kovalıyoruz işte. Artık Bale'la hızlı atak kovalamamız lazım. Bu adamların yerleşen savunmasını aşmamız falan zor yani. Yekve. Yekve Keylor'a. Şimdi Bale. Bale geçti. Golünü attı. Gareth Bale. Bir anda geldi golünü attı Gareth Bale. Sonunda golle tanışıyor. Artık baraj kapağı açıldı abi artık. Number fourteen Gareth Bale işte. Hadi bakayım. Şimdi savunmayla bu takımı geçeriz abi. Ortaya çevrilen top. Whelan vurdu mu kafayı? Vurdu. Bale'a kazandırdı. Hocam orada adam yani diziyle beni itekledi orada. Taciz edildim orada ya. Kelman yeniden. Bowen'un koşusu var. Önünü kapatmaya çalışıyorlar. Şimdi Bowen yanalarda. Bale, Varga'nın koşusu vardı. Varga'ya güzel top. Şimdi Varga. İçeride Keylor var. Keylor iki sıfır oldu. Keylor iki sıfır oldu. Çok mutlu vallahi, belini sakatlayacak o kadar mutlu. İkinci yarıya fırtına gibi başladı oldum. Fırtına gibi. Çalımını attı Bahambu. İçeriye baktı şöyle bir. Bastı topa. Girdi içeriye Bahambu. Şimdi Necip'e çıkardı. Necip'ten Gareth Bale'a. Abi şu Bale bir çalım at lan Bale. Obadey bile çalım atıyordu ya. Keylor'u gördü. Keylor. Bale'ı göremedi ama bir anda Whelan'ın önünde kaldı top. Whelan. Yavaş kaldı Whelan. Aman diyeyim çalımı attı geçti. Dozel. İndi çizgiye kadar Dozel ortaya çevirdi. İyi müdahale. Whelan'dan Keylor'a. Keylor'dan Gareth Bale'a. Bale. Necip. Keylor'u gördü. Keylor.
Orada Varga'yı gördüler en sonunda. Varga. Varga'dan Bale'a. Bale. Bale Bahambu'ya çok güzel bir pas. Bahambu yakaladı topu. Geçti rakibine. Bahambu. Gareth Bale'ı gördü. Bale kaleci. Sağ kanattan bir bindirme var. Tehlikeli olabilir. Kaleci Aguilar. Dikkat abi dikkat. Prince Johansson. Keylor Whelan'a, Whelan'dan Bale'a, Bale'dan yeniden Whelan'a, Whelan'dan kaleye gitmedi top. Kaleye gitmedi. Güzel gelmişlerdi. Johansson'a verdi. Johansson Prince'e veriyor. Prince şut açısı yakalamaya çalıştı ama bir anda karambolde önlerinde kalan top çizgide Piergianni var. Her şey bitmiş gibi. Necip'in presi vardı. İçeriye bir anda iyi girdiler. Direğin dibinden dışarıya gidiyor top. Şimdi Bahambu ve maç bitiyor. Oldham Athletic Queen's Park Rangers'ı deplasmanda iki sıfır yeniyor. Kupada tur atlayan taraf oluyor. Bale sonunda golle tanıştı. Oğlum bu Q P R yoksa benim ligimden bir takım ya. Bayağı iyilerdi ha. Van başka bir maç mı oynatacağım beni diyor. Van. Zor bir karardı Van. Mitsui sakatlandı ya. Bakayım bu takım benim ligimde mi ya? Yok abi bizim ligde değil bu takım. Yani merkez orta saha lazım. Yani Mitsui neyse birazcık fiziğiyle hızıyla kurtarıyor da Velen girdiğinde patlıyoruz yani. Neyse abi o zaman ilk bölüm buraya kadar olsun. Fena değildi. Bale yani beklediğimizin çok altında kaldı. Ama kaleci Aguilar bayağı iyi. Bayağı iyi yani. <laughs> Adam kaç tane gol kurtardı yani. Bale da zamanla yerini bulur, kendini bulur ya. Ne diyelim. Neyse abi buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz. Oldum Atletik.